İyi akşamlar sevgili seyirciler. Gündemi konuşacağız Şaban Sevinç'le birlikte. Merhaba Şaban Bey, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Evet, şimdi bugün e, iki buçuk aylık aranın ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi tekrar e, yeni dönemine başladı diyelim. Oradan başlayalım isterseniz, neler yaşandı. Şimdi önümüzdeki dönem merak ediliyor ama bu arada bu iki buçuk aylık dönemde siyasi partilerde de çok önemli gelişmeler yaşandı. Belki biraz geriden gelerek bugün konuşacaklarımızı konuşabiliriz ama bugün neler oldu? Yeni dönem başladı dedik. Dikkat çeken hani görüntülerle başlayalım içerikten önce. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları da önemliydi ama e, meclisin duvarlarında ne yazık ki Atatürk yerine e, Recep Tayyip Erdoğan'ın portresi asılıydı. Bu çok büyük tepki de, e, çekti. E, yani benim kafamda hani hep konuşuyoruz, bir devir kapandı, yeni bir devir mi açılıyor? Atatürk posteri e, yerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın posteri mi e, asılacak?
Atatürk posteri de Atatürk posteri de vardı. Yani şöyle, meclis ana binasının bakanlıklara bakan yüzünde, yani ana yüzünde Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun e, olduğu tarafta Tayyip Erdoğan'ın posteri, Cumhuriyet Halk Partisi e, grubunun olduğu tarafta da Atatürk posteri vardı.
Hı hı. Siz bugün gittiniz mecliste, birebir de gördünüz değil mi?
Evet, gör, evet, evet.
Evet.
Şimdi
Ama tabii bu hani şeylerin, teamüllerin dışında bir şey mi? Yani siz daha iyi bilirsiniz.
tabii ki,
Senelerce mecliste gazetecilik yaptınız. Ee, onun dışına çıkıldı yani, öyle değil mi?
tabii ki,
Doğru biliyorum ben de.
tabii ki, tabii ki. Yani şimdi bakın, bugüne kadar hiçbir cumhurbaşkanının fotoğrafı, resmi, portresi ne dersek diyelim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne asılmadı. Ana binaya, böyle törensel anlamıyla. Ee, ana binaya, yani bugün Tayyip Erdoğan'ın resminin asıldığı ana binanın dış cephesine e, sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün posteri asılır. Doğrusu da odur. Bir de Türk bayrağı asılır. Tıpkı kamu binalarında, milli bayramlarda e, ol, olduğu gibi Türk bayrağı ve Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün portresi asılır.
Olduğu gibi.
İşte bugün ilk defa Adalet ve Kalkınma Partisi Tayyip Erdoğan'ın resmini astı meclisin ana binasına, dış yüzeyine. Şimdi bu her yönüyle maalesef yanlış. İşte tek adam rejimi. Yani görevdeki bir cumhurbaşkanının e, kendisini de gerekirse denetleyen meclisin üzerine fotoğrafı asılır mı? Yani meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nı denetliyor.
Doğru.
Denetleme görevi var Cumhurbaşkanı'nın. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın üzerinde bir konumda meclis. Şimdi o meclise Tayyip Erdoğan'ın resmini astığı zaman e, efendim Tayyip Erdoğan meclisin üstüne çıkarıyorsun. Böyle bir şey olamaz.
Doğru.
İki, Tayyip Erdoğan adalet o meclisteki e, beş altı siyasal partiden sadece birisinin genel başkanı.
Tayyip Erdoğan'ın partisinden başka orada beş altı tane daha parti var. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun posterini de mi asmak gerekir? Meral Akşener'in posterini de mi asmak gerekir? Devlet Bahçeli'nin posterini de mi asmak gerekir? H D P eş başkanının posterini de mi asmak gerekir? Falan diye götürebilirsin. Ha Erdoğan Cumhurbaşkanı olabilir kardeşim.
Evet.
Cumhurbaşkanıysa gitsin sarayında otursun, sarayına assın. Sarayına bile asmaması, asamaz. Yani Cumhurbaşkanlığı sarayına bile Erdoğan'ın fotoğrafı öyle dış cephesine asılamaz.
Öyle diyor ya zaten. Burası benim değil diyor ya.
Asılamaz.
Evet.
Asılamaz. Oraya da asılamaz. Yani oraya da ne asılabilir? Oraya da sadece Mustafa Kemal Atatürk ve Türk bayrağının resmi asılabilir. Çünkü Türkiye'deki bütün kamu kurumları, ki Cumhurbaşkanlığı sarayı da kamu kurumudur, sadece bu ülkenin kurucusu ve ebedi önderimiz olarak kabul ettiğimiz, yolumuzu aydınlatan Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı asılır. Nereden bakarsan bak çok sakat, çok yanlış. Bu A K P'nin tek adam hevesinin, işte Tayyip Erdoğan'ı Atatürkleştirme e, güya e, heveslerinin ya da işte e, işte Cumhuriyet'in kurucularına ve Mustafa Kemal Atatürk'e karşı duyulan o, o Osmanlıcılık özlemi, o işte siyasal İslamcılık ezikliği var ya, onun bir yansıması olarak bugün maalesef bir takım işgüzarlar Erdoğan'ın posterini meclisin ana binasına astılar.
Evet.
İşin acı yanı, işin acı yanı buna muhalefet de kurumsal olarak ciddi bir itiraz koymadı. Muhalefetin o fotoğrafı oradan inmeden meclisin açılışına katılmayız demesi gerekirdi.
Kesinlikle.
Ama maalesef muhalefet pek çok şeyi görmezden geldi gibi ve memleketi adım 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 e, böyle antidemokratik bir sisteme, tek adam sistemine e, sürüklenmesine izin verdiği için muhalefet işte sesi soluğu çıkmaz, çıksa da üç para etmez bir e, hale düştü muhalefetin e, durumu.
Evet.
Maalesef yani böyle bir tablo var.
Çok, çok. Bu yani kısır bir Atatürk, laiklik, cumhuriyet tartışması değil. Bunun yansımalarını her yerde görüyoruz.
Değil, tabii ki değil.
Ee, gazeteci yazar Fatih Yaşlı'nın bu konuda çok güzel tespitleri var. Şaban Bey, sizin de dikkatinizi çekiyordur. İşte yavaş yavaş muhalefet bunları aman işte Atatürk mü tartışmayalım, onunla tepki çekmeyelim vesaire gibi diye diye ilmek ilmek elden gidiyor bu cumhuriyet kazanımları maalesef.
Muhalefet part, muhalefet partileri soğuk sudaki kurbağa durumundalar.
Evet.
Soğuk sudaki kurbağa durumundalar.
Evet.
Aslında o kurbağa durumunda olan hepimiziz de. Hani tüm halkız da.
Maalesef.
Ama işte güya muhalefet partileri hani halk adına e, demokrasiyi korumakla görevliler ya, hani İşte milletin e, seçimiyle parlamentoda ülkenin demokrasisini geliştirme görevi yapmaları gerekiyor ya. İşte o şeydeki kazandaki soğuk suyun içindeki kurbağa muhalefet ve A K P de alttan ateşi vermiş, su yavaş yavaş ısınıyor.
Öyle. Evet, maalesef öyle. Peki e, şekil olarak böyle ama içerik olarak ne vardı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde? Erdoğan açıklamaları yine çok dikkat çekiciydi. Hani erken seçim olacak mı olmayacak mı? Ekonomi dibi gördü artık, e, dibin de dibi, işte doların önlenemez yükselişi var dövizin. İdamla ilgili açıklaması var. E, sonra dün e, M H P lideri Devlet Bahçeli Anayasa Mahkemesi'nin yeniden yapılandırılmasını söylemişti. Ona destek veren açıklamaları var. İdamla ilgili önüme gelirse e, değerlendiririm diyor Cumhurbaşkanı, imzalarım diyor.
İmzalarım diyor Cumhurbaşkanı.
Evet. E, dolayısıyla e, bu yani kaçıncı Erdoğan'ın idamla ilgili açıklaması?
Ya iki üç yıldır kullanıyorlar bunu.
Benim bildiğim evet. Evet.
iki üç yıldır kullanıyorlar. Tabii ucuz popülizm yapıyorlar. Bak adını koyayım. Ucuz popülizm yapıyorlar idam cezası üzerinden. E getirin. Hadi sıkıysa getirin. Elinizi tutan var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A K P artı M H P'nin e, oyları üç yüz otuzdan fazla. üç yüz otuzun önemine üç yüz otuzda anayasa değişikliği yaparak idam cezasını getirebilirler ve referanduma götürürler. Yani üç yüz otuzla üç yüz altmış arası bir oyla geçerse e, anayasa değişikliği meclisten referanduma gidiyor, gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla getirsinler, yani ellerini tutan yok. E, ama getirmiyorlar. Getiremeyeceklerini kendileri de biliyor. İdam cezasını Türk ceza, Türk hukuk sistemine sokamayacaklarını kendileri de biliyor ama maalesef işte e, halkın e, bir kısmını diyelim, bir kısmının duygularını böyle işte asarız, keseriz, e, idamı getiririz laflarıyla siyaseten kandırmak e, demek ki işlerine geliyor. E, yani oyalamaya çalışıyorlar.
Evet. Oyalamaya çalışıyorlar.
Yani şey, ya laf olsun torba da olsun yani.
Şimdi, evet.
Güya sert sert siyasetçilik oynuyorlar. Sert siyasetçilik oynuyorlar. İdam cezasını getiririm bak diyor. E getir.
Evet.
Getirebiliyorsan getir. Yani.
Çok e, ilginç hakikaten. Şimdi erken seçim falan da diyoruz ya, bu seçimle ilgili değişiklik olacak mı olmayacak mı? Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un açıklamaları da var. İsterseniz biraz ona da e, değinelim.
Çok çarpıcı onun açık. Aslında e, yani önümüzdeki döneme ışık tutan açıklamalar Mustafa Şentop'tan.
Evet.
Yani ipucu veriyor A K P'nin e, sisteme yönelik e, niyetine ve yapmak istediği değişiklikler için e, Mustafa Şentop ipucu veriyor. Kamuoyu yapmaya çalışıyor Meclis Başkanı.
Hmm. Hmm.
Yani <coughs> dediği şu kabaca. <coughs> Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uydurmalıyız diyor düzeni. Düzenle parlamentonun iç tüzüğü. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünü Değiştirmeliyiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre. Hatta yeniden yazmalıyız. Yeni bir iç tüzük, sıfırdan bir iç tüzük yapmalıyız diyor. Şimdi bak, iç tüzük, bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç tüzüğü en az Türkiye Cumhuriyeti Anayasası kadar önemli bir e, kanundur. Ee, onun altında hangi hevesleri yatıyor, onu önümüz dönemde eğer bu tartışmayı sürdürürlerse e, açığa çıkacak, çıkacaktır. Ayrıca Cumhur şey e, siyasi partiler yasasını değiştirmemiz lazım diyor ve asıl püf noktası seçim yasasını değiştirmemiz lazım diyor. Neden seçim yasası? Çünkü Tayyip Erdoğan'ın önümüzdeki seçimde yüzde elli bir oy alamayacağını düşünüyorlar ve Cumhurbaşkanlığı seçimini tek tura indirip işte ilk turda en fazla oy alan kişi Cumhurbaşkanı seçilir diye bir düzenlemeye geçmek istiyorlar. Tayyip Erdoğan'ın e, Cumhurbaşkanlığını tekrar kazanabilmesi için. Gerçi bu gidişle muhalefetin de Cumhurbaşkanlığını kazanacağı yok ya. E,
Ben de tam diyecektim zaten.
yani yani
Yani iktidar elinden gelen bütün çabayı gösterirken öbür tarafa <laughs> bakıyorsunuz.
yani maalesef böyle bir tablo var. Dolayısıyla hani önümüz dönemde demek ki A K P'nin gündeminde meclis iç tüzüğünün değişikliği, siyasi partiler yasası değişikliği ve seçim yasası değişikliği. Seçim yasası değişikliğine bir de şey getirmek istiyorlar. İttifak partilerinin ittifak içinde dahi olsa yüzde on barajını aşma zorunluluğunu getirecekler. Böylelikle, böylelikle ittifak yapan partiler, mesela Saadet Partisi yüzde on oy alamadığı halde, alamasa, alamadığı zaman hiç milletvekili çıkaramayacak.
Hmm.
İyi Parti, İyi Parti C H P ile ittifak yapsa da, ittifak haline girse de ittifak içinde yüzde onu aşamazsa hiç milletvekili çıkaramayacak.
Çıkaramıyor.
Bir de bu düzenlemeye getirmek istiyorlar.
Vallahi ellerinde imkan olunca niye yapmasınlar? Adamlar neyi kaybetmekte olduğunu görüyorlar. Ona göre de hareket ediyorlar. Yani yapacak bir şey yok.
Yani böyle muhalefet, böyle muhalefetin olsa sen de yaparsın yani. Vur ensesine al ağzındaki lokmayı.
Ya hakikaten öyle. Şimdi biraz sonra İYİ Parti'yi de konuşacağız.
Yani maalesef.
Yani insan çıldıracak gibi oluyor ya. Resmen bu kadar hani bir şey döşüyorsunuz, duvar örüyorsunuz, örüyorsunuz. Bir yere geldikten sonra birisi bir tekmeyi bir vuruyor, bütün duvar yıkılıyor.
Yani.
İlginç. İYİ Parti'ye geçelim mi? Başka meclisin açılışıyla ilgili yok.
Ge- geçelim. Yok.
Peki.
Yani kabaca böyleydi meclisteki hava, değil mi?
Hı hı.
İYİ Parti'de karışık işler.
Evet, evet. Çok karıştı. Şimdi bu G İ K listesinin krizi hala devam ediyor. Kolay kolay da bitecek gibi değil. Partiyi nereye, hangi konuma getirir, taşır bilmiyoruz ama bu Koray Aydın'ın oluşturduğu G İ K'te olmasını istem- istemedikleri isimler, G İ K'te yer almayacak isimler listesi e, çok tepkili bir protesto bildirileri var. E, şimdi gözler bu listeyi hazırlayan Koray Aydın'ın e, başkanlık divanında olup olmayacağına çevrilmişti. Neden? Başka bir şekilde ifade etmek gerekirse bunun meali, yani İYİ Parti'nin Sayın Akşener'in Koray Aydın'a teslim olup olmayacağı, te-, partiyi teslim edip etmeyeceği, daha doğru ifade etmek gerekirse partiyi teslim edip etmeyeceğiydi. Ama gördük ki bugün e, Koray Aydın yine var. E, ne oldu? E, eski görevi olan Teşkilat Başkanlığı koltuğunu korudu. E, çok tabii bu çok şey götürecek bence İYİ Parti'den. Yani geldikleri noktadan çok geriye düşecekler diye düşünüyorum ben.
Şimdi burada önemli olan parti içi, ya İYİ Parti'nin içindeki bu istikrarsızlık, bu kavga nasıl nasıl e, devam edecek mi, dinecek mi, o önemli. Çünkü İYİ Parti'nin otuz sekiz milletvekili var ve bunların on sekizi kurultaydaki işte Koray Aydın'ın hazırladığını öne sürdükleri oy verilmeyecekler listesi nedeniyle Meral Akşener'e ultimatom verdi on sekiz milletvekili ve Koray Aydın'ı başkanlık divanına alma, yani teşkilat başkanı yapma dediler geçen hafta.
Hı.
Şimdi bugün Meral Hanım bu on sekiz milletvekilinin restini gördü ve Koray Aydın'ı teşkilat başkanlığı koltuğunda oturttu tekrardan. Şimdi Meral Hanım'a, Akşener'e ultimatom veren on sekiz milletvekili ne yapacak? Şimdi kulislerde işte bunlardan on beşinin partiden istifa edebileceği falan e, söyleniyor. E, yani istifa olur mu? on beş istifa İYİ Parti'yi bayağı çökertir. Büyük, çok büyük darbe olur İYİ Parti'ye ki milletvekillerinin üçte biri, on beş milletvekili dedin İYİ Parti'nin.
Evet.
Kaç, e, pardon üçte biri değil, yarıya yakını. Yarıya yakını.
Tabii tabii.
otuz sekiz milletvekili var.
otuz, otuz sekiz evet.
Ee, ya ben hani öyle on beş milletvekillik bir kopma beklemiyorum açıkçası. İkna edileceklerdir ama hani belki iki üç milletvekili istifaya gidebilir yani. Ama ama şunu görüyoruz. Yani Türkiye'deki muhalefet açısından İYİ Parti'de yaşananlar çok talihsiz tabii. Millet e, hani iktidarın Türkiye'yi perişan etmiş iktidarın e, bu muhalefet partileri tarafından devrilmesini beklerken kendi içlerinde kavgaya tutuşmaları tabii insanı umutsuzluğa sürüklüyor. Muhalefeti ve işte Türk kamuoyunu umutsuzluğa sürüklüyor.
Öyle.
Yani şöyle bir şey, yani şimdi e, yani otuz beş kırk milletvekillik bir partiyi yönetemeyen bir siyasi liderlik Türkiye'yi nasıl yönetecek dedirtiyor insana açıkçası. Yani maalesef hani bu dost eleştirisini de kabul etsinler. Ee, yani şey hani umut vermiyorlar. Hani işte bu nedenle işte iktidarın oyu düştüğü halde muhalefetin de oyu düşüyor.
Evet, evet. Evet. O dengeyi sağlayamıyorlar. Yani parti içindeki dengeyi bile ne yazık ki sağlayamıyorlar.
Yani evet, yani partiyi ya sonuçta yüzde onluk bir parti yani ya yönetin şu partiyi canım. Yani yönetin şu partiyi. Yani niye birbirinizle kavga ediyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz? Daha muhalefetteyken, küçük muhalefetken daha bir takım yerleri paylaşamayıp kavga ediyorsanız ya siz nasıl iktidara geleceksiniz? İktidara gelseniz kazara memleketi nasıl yöneteceksiniz? O zaman Türkiye Cumhuriyeti'ndeki o yüzlerce Koca koca makamları nasıl paylaşacaksınız? Değil mi? Yani insanın hani aklına bunlar geliyor.
Evet.
Gerçekten çok talihsiz olaylar İYİ Parti'de yaşananlar. Bakalım nasıl seyredecek?
Valla zor gibi yani bundan sonra hani birbirinden kopan iki grup var anladığımız kadarıyla. Bunların bir araya gelmesi göreceğiz. Şimdi Şaban Bey bir şey mi söyleyeyim? Buyurun.
Yok, yok, yok.
Bitirmeden şu Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın geldiğimiz noktayla ilgili yaptığı açıklamaların e, nasıl tepkiler getirdiğini de konuşalım istiyorum ben. Şimdi bir vaka tartışması vardı biliyorsunuz. Nasıl hasta oluyorsunuz, nasıl vaka oluyorsunuz? Dün bir gazeteci basın toplantısı sırasında ısrarla soru sormak istedi ama Sayın Koca e, döndürdü, dolaştırdı. Kimse de bir şey anlayamamış anlaşılan o ki. Vaka nedir, hasta nedir? Ee, yani şöyle bir durum var, işte bu e, verilerin gerçeği yansıtıp yansıtıp yansıtmadığıyla ilgili tartışma devam ediyor. Etmemesi mümkün değil çünkü farklı bir şey uygulanıyor Türkiye'de. Şimdi bugün bir tweet attı Sayın Koca, diyor ki bilelim ki salgınla mücadelede de devletimiz halkının sağlığı kadar ulusal çıkarlarını da korumaktadır. Çünkü salgın hayatın bütün alanlarını etkilemektedir. Mesuliyeti olmayan bazı kişilerin tenkitleri fotoğrafın bir noktasına mercekle bakıp E, leke aramaktan farksızdır. Kendi yazdığımı da okuyamadım. Leke aramaktan farksızdır diyor. Yani bu şimdi vatan hainliği tartışmasını beraberinde getiriyor. Ulusal çıkarlardan söz ediyor. Yani diyor ki biz bu rakamları ya da hasta olduğunuzu söylerseniz diyor, e, işte bazı şeyleri koruyamazsınız da getiriyor iş.
Yani
Korona olduğunuzu, yani hasta derken onu söylüyorum.
millete, devletin, devleti yönetenlerin millete yalan söylemesini meşrulaştırıyorlar.
Hı.
Buna kılıf arıyorlar. İşte ulusal çıkarlar için yalan söyledik. Ya yalan söyledim ama hele bir sor niye söyledim? <laughs> Ya niye söyledin?
Aynen, aynen öyle.
Niye söyledin? Efendim vakayla hasta bir değil. Ya şimdi akıl alır gibi değil. Gerçekten akıl alır gibi değil. Ya bunu baştan söyleseydin bu millete, deseydiniz, ilan etseydiniz. Yani bir vaka var, bir de hasta var. Her vaka hasta değildir deseydiniz. Ha, her hasta vakalı, her hasta pozitif ama her pozitif hasta değil. Yani şimdi e, kafası karışıyor insanın, nasıl yani diyor.
Aynen öyle. Çok şey gibi yani.
E, şimdi e, e, başarı kendilerini böyle bir A K P her yaptığı işte e, sanki Türkiye'yi yeniden kendileri kurmuş gibi, sanki kendi iktidarlarından önce Türkiye Cumhuriyeti yokmuş gibi her şeyi biz yaptık.
Bulmaca gibi.
Bizim zamanımızda işte şöyle kahraman, böyle kahraman, şöyle başarılıyız, böyle başarılıyız. İşte bizden önce eski Türkiye'de işte şöyleydi, böyleydi, kötüydü. İşte yeni Türkiye'de uçuyoruz, kaçıyoruz falan. Bu yalanlarını e, sürdürebilmek için Ya korona gibi pandemi, pandemik bir şeyde, durumda millete yalan söylüyorlar. Meğerse çevremizde onlarca pozitif insan dolaşıyormuş. Yani de, devletin, devletin A K P'nin kendisini başarılı göstermek için bakın bizde az vaka var yalanını, yalanıyla kendisini başarılı göstermek için böyle bir sürü binlerce vakayı salmış ortalığa.
Ya, ya. Aynen.
E, haberimiz yok. Yani semptom yokmuş. E, semptom yok ama bulaştırıcı bunlar.
Tabii canım. E, o daha büyük risk.
Bulaştırıcı.
Öbür türlü bildiğinde korunursun ama bunu da şimdi bil-, vatandaşa bilgi verilmediği için korunamıyor da vatandaş.
Evet, gerçekten çok vahim bir tablo. Yani aslında bu, yani hani medeni bir ülke olsa Türkiye'de böyle her gün istifalar olur da ama Türkiye iktidar maalesef iktidarda o medeni anlayış, o demokratik olgunluk olmadığı için e, söyleyenin yanına kar kalıyor.
Maalesef.
Yani bugün de Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı işte mecliste gazeteciler sordu e, Sayın Bakan'ın, Fahrettin Koca'nın bu açıklamasını.
Hı.
İşte bilim kurulu, bilim kurulu diyordunuz. Bilim kurulunun e, kararlarına göre bakanımız e, bu uygulamaları yapıyor <laughs> diyerek çıktı işin içinden, gene suçu şeye attılar.
Topa baş bilim kurulu.
<laughs> Topu.
Bilim kurulu zaten şeye döndü arada. Top gibi yani. Ee, şey, toplum bir yandan hırslanıyor. Söylüyor nasıl bir bilim kurulu bu diyor. Bilim kurulunun dışında olan bilim insanları öyle diyor. Sağlık Bakanı topu bilim kuruluna atıyor vesaire.
Ama ama Lale, bilim kurulu da bilim kurulu gibi davranması lazım.
Cumhurbaşkanı bile.
Adı üzerinde bilim kurulu.
Tabii ki. Zaten bunlar söylenmezdi ki o zaman.
Bilim kurulu ya, sen profesör doktor olmuşsun ya.
Ya.
Türkiye Cumhuriyeti Bilim Kurulu'na girmişsin.
Evet.
Kardeşim, milleti niye kandırıyorsunuz? Milletin kandırılmasına niye göz yumuyorsunuz? Hadi bakan siyaseten yanlış bilgi veriyor. Çıkacaksın adam gibi bakanın açıklamasını tekzip edeceksin. Öyle değil böyle diyeceksin. Yani gerekirse ayrılacaksın.
Evet. Yok.
Bak Amerika'da e, bu işin başında olan Fauci diye bir şey var, profesör var.
Evet.
Herif Trump'la çatapat kavga ediyor. Basının önünde Trump'la kavga ediyor.
Değil mi?
Trump'ı basının önünde yalanlıyor.
Evet.
Ya, bilim adamı öyle olur. Bilim adamı öyle olur.
Doğru.
Şimdi biz bilim adamlarımıza da bilim kurulundaki profesörlerimize de güvenemeyeceksek, yani toplum olarak, vatandaşlar olarak e, kime güveneceğiz?
Doğru.
Gerçekten çok gerçekten çok içler acısı bir durum. Ya bunu tercih edebilirsin.
Hı.
Hani her vakayı semptomsuz diye hasta kabul etmeyebilirsin. Açıklamaya da bilirsin. Hadi. Ama bunu bunu yapacağın zaman önceden topluma bilgi vereceksin. Yani semptomsuz vakalar var.
Bunlar işte toplumda dolanıyor ya da dolanmıyor. Onları da izole ediyoruz, merak etmeyin falan dedi mi? Milleti aydınlatın. Yani insanların yüreği ağzında virüs kapacağız diye.
Doğru.
E, iktidar ben kendimi nasıl başarılı kılarım, rakamlarla nasıl oynarım diye onun derdine düşmüş. E, TÜİK de enflasyon rakamlarıyla oynayarak A K P'yi başarılı göstermeye çalışıyor.
Oynuyor.
İşsizlik rakamlarıyla oynayarak A K P'yi başarılı göstermeye çalışıyorlar. E, Sağlık Bakanlığı'nda vaka sayısını düşük göstererek iktidarı başarılı göstermeye çalışıyorlar. E, Ege şeyde Akdeniz'de kahramanlık böyle iç iç kamuoyunda iç e, şeyde Türkiye'nin içinde içeriye yönelik böyle kahramanlık işte asarız keseriz Türkiye bölge gücü falan diye açıklamalar yaparak e, kendilerini dış politikada başarılı göstermeye çalışıyorlar. Ama ne oluyor? Trump bir mektup yazıyor ya da bir tweet atıyor Trump. Hop, A K P'nin süngüsü düşüyor.
Bitti. Tabii.
A K P'nin süngüsü düşüyor. Şimdi gene öyle.
Maalesef öyle.
Gene tam tam bir tipik A K P şey düzeni. Bu Sağlık Bakanı'nın açıkladığı yanlış verilerde onun bir o zincirin bir halkası yani.
Doğru. Onun uzantısı. Şaban Bey, bakın bizi yöneten hükümetten dört bakanın açıklaması. Üçlemeydi ama sonra Tarım Bakanı'nın açıklamasını da buldum. Dörtleme oldu. Hani filmler olur ya, üçleme.
Hı hı.
Ee, Sağlık Bakanı Koca diyor ki her vaka hasta değildir diyor. Ee, Hazine ve Maliye Bakanı, yani ekonomiden sorumlu bakan, kur benim için önemli değil diyor.
Evet.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, E B A'nın çökmesi olumlu haber diyor. Tarım Bakanı Ekrem Pakdemirli, pardon Bekir Pakdemirli diyor ki et fiyatları yüksek değil.
Yani.
Böyle bir sistem yönetiyor bizi ya. Pes yani. Pes. Pes.
Yalan zinciri.
Evet. <laughs> Yani çok vahim.
Yalan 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 Dünya diye bir film vardı ya.
Çok vahim. <laughs> Evet.
Gülse Birsel'in değil mi? Gülse Birsel'in bir dizi film vardı.
Evet.
Yalan Dünya.
Evet.
Bu da yalan iktidar. Maalesef öyle yani.
Gerçekten öyle.
Ee, yani yalanlarıyla e, işte kendilerini başarılı gibi göstermeye çalışıyorlar. Ama gerçekler er ya da geç çıkıyor ortaya. Ve işte ha, o da anlayana tabii. E, medya gücü de ellerinde iktidarın. Yani propagandayla da bu yalanlarının ömrünü uzatıyorlar.
Tabii. Tabii.
E, dur bakalım ne olacak.
Evet. Peki var mı başka notunuz?
Yok, çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, size de bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. Bizim T V'den iyi akşamlar diyoruz. Hoşça kalın.